İsa Mesih'in Tanrılığı, Tanrı'yla ve birbirimizle doğru bir ilişkiye sahip olmak için Rab İsa Mesih hakkında doğru bir görüşe sahip olmalıyız. Giriş bölümünün ardından bu mektuba baktığımızda Yuhanna'nın İsa'nın Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna inandığı çok açıktır. Kendisinin sonsuz yaşam olduğuna inandığı çok açık ve bunu detaylandırmaya devam eder. Şimdi giriş bölümünde onun beyanını gördüğümüzü fark ettik. Rabbi görmüşlerdi. Bu elçilerdi. Burada öncelikle kastettiği kişiler bunlar. Elçiler dışında onu gören birçok kişi daha vardı ama İsa'nın seçtiği gruba geri dönüyor. O da onlardan biriydi. Yaklaşık 3,5 yıl boyunca onun öğrettiklerini dinlemişlerdi. Ona kendi elleriyle dokunmuşlardı. Bu süreç boyunca onun gerçekten de Tanrı'nın oğlu İsa Mesih olduğuna inanmaya başlamışlardı. Şimdi bu girişin ardından bildiri devam ediyor ve işte söyledikleri. Evet, sizin de bizlerle paydaşlığınız olsun diye gördüğümüzü, işittiğimizi size duyuruyoruz. Bizim paydaşlığımız da babayla ve oğlu İsa Mesih'ledir. Bunları size sevincimiz tam olsun diye yazıyoruz. Bunu bilmenizi istiyoruz. Bu harika. Harika gerçeğe inanmanızı istiyoruz. Bu gerçekten ilginç. Dirilişten sonraki çok önemli bir görünüm Yuhanna'nın bu mektubu sunuş şekliyle çok güzel bir şekilde örtüşüyor. İşte bu inanılmaz detay. Bunu sizinle paylaşmama izin verin. Yuhanna'nın müjdesinin hemen sonunda bunu kaydetmiştir. Bu olay dirilişten sonraydı. Haftanın o ilk günü akşam olunca öğrenciler kelimesinin elçilerden daha geniş bir terim olduğunu biliyoruz. Ancak burada olduğu gibi birçok kez öğrenciler sözcüğü sadece elçileri ifade etmek için kullanılır. Çünkü bu ortamda bu 11 adam vardı. Tabii ki Yahuda orada değildi. Haftanın ilk günü akşam olunca öğrencilerin Yahudi yetkililerden korkusu nedeniyle kapıları kilitli bir şekilde bir araya toplanmışlardı. Yeruşalim'de çok ama çok gergin bir dönemde İsa Mesih çarmıha gerilmişti. Bütün öğrenciler, elçiler korkudan dağıldılar. Onlara dedi ki İsa geldi, ortalarında durup sadece göründü. Kapılar kilitliydi. Birdenbire ortaya çıktı ve onlara size esenlik olsun dedi. Bunu söyledikten sonra ve onlara ellerini ve böğrünü gösterdi. Öğrenciler Rabbi görünce sevindiler. İlginç olan şu ki elçilerden biri olan Thomas orada değildi. Bir kez daha onlara katıldığında onlara söyledikleri şuydu. 12'lerden biri, İkiz diye anılan Thomas, İsa geldiğinde onlarla birlikte değildi. Öbür öğrenciler ona biz Rabbi gördük dediler. Tanrı'yı gördük, onu gördük, prensi gördük, bunların hepsini gördük. Thomas ise onun ellerinde çivilerin izini görmedikçe, çivilerin izine parmağımla dokunmadıkça ve elimi böğrüne sokmadıkça inanmam dedi. Bu elçilerden biri. İlginç olan şu ki bir hafta sonra öğrenciler aynı odadaydılar. Ama bu kez Thomas da oradaydı. Yuhanna'nın kaydettiği şey şu.
İsa aniden ortaya çıkar. Sonra Thomas'a şöyle dedi. Şimdi hepsinin orada olduğunu ve İsa'nın Thomas orada yokken bir hafta önce yaptığı gibi göründüğünü hayal edin. Öylece belirdi. Sonra Thomas'a parmağını uzat dedi. Ellerime bak, elini uzat, böğrüme koy. Thomas'ın gözlerinin büyüdüğünü görebilirsiniz. Ona kim söyledi? İsa'yı bir haftadır görmemişlerdi. Ona kim söyledi? İsa onun ne söylediğini çok iyi biliyordu. Hemen şöyle dedi. Thomas, görmek mi istedin? Bir göz atın. Bana dokunun. İmansız olma, imanlı ol. Thomas onu Rabbim ve Tanrım diye yanıtladı. Bu çok önemli. Aslında İsa Mesih'i sadece kurtarıcı olarak değil, evrenin Tanrısı olarak da tanımaktadır. Tanrı ile birlikte olan ve Tanrı olan kişi, Rabbim ve Tanrım. Sonra Yuhanna'nın yazdıklarını okurken hepimizle ilgili olduğunu düşündüğüm güzel bir geçiş var. İsa, beni gördüğün için mi iman ettin dedi. Görmeden iman edenlere ne mutlu. Bu biziz. Görmeden iman edenlere ne mutlu. İnanmamızın nedenlerinden biri de bu inanılmaz belgeye sahip olmamızdır. Sadece Yuhanna'nın ilk mektubu değil, kutsal yazıların tamamı, özellikle de Yeni Ahit'in tamamı bize İsa Mesih'in söylediği kişi olduğunu doğrulamaktadır. Bu nedenle az önce Thomas'la ilgili olarak okuduğumuz ve bu deneyim ışığında şu devam eden açıklamayı paylaşmama izin verin. Gördüklerimiz ve duyduklarımız. Yuhanna yazdı. Sanırım 60 yıl sonra olmasına ve kutsal ruhtan ilham almalarına rağmen 60 yıl önce kilitli olan o odada neler olduğunu ve Thomas'a neler söylediğini taze taze hatırlıyordu. Evet, sizin de bizlerle paydaşlığınız olsun diye gördüğümüzü, işittiğimizi size duyuruyoruz. Bizim paydaşlığımız da babayla ve oğlu İsa Mesih'ledir. Bunları size sevincimiz tam olsun diye yazıyoruz. Şimdi siz çoğul zamirini kullandığında kimi kastettiğini tam olarak bilmiyoruz. Çünkü bu tarihi bir belge. 90'lı yıllarda yazılmış. Şimdi diyor ki iman edesiniz diye size bildiriyoruz. Dinleyiciler kimlerdi? Tam olarak emin değiliz. Ancak burada kutsal kitabın yanı sıra kilise tarihinin de bize yardımcı olduğu bir nokta var. Çünkü 2. yüzyılda yaşamış, tam olarak emin değiliz. Ancak burada kutsal kitabın yanı sıra kilise tarihinin de bize yardımcı olduğu bir nokta var. Çünkü 2. yüzyılda yaşamış olan Irenaeus adında bir beyefendi vardı. İzmir'de doğmuş ve Smirni piskoposu olan Polikarp'ın öğrencisi olmuştur. Bu arada Smirni, Yuhanna'nın yazdığı Vahiy kitabında adı geçen kiliselerden, şehirlerden ve kiliselerden biriydi. Polikarp da İzmir piskoposuydu. Yani bugünkü deyişle İzmir'de başpastördü diyebiliriz. Polikarp da Yuhanna'nın öğrencisiydi. Şimdi bunu düşünün. Bu 2. yüzyılda İsa Mesih hakkında hikayelere ve İsa Mesih'in gerçekliğine ne kadar da yakın. Sonra İskenderiyeli Clement var. Atina Yunanistan'da doğdu. Yazılarında notlar ve yazdığı pek çok yazı vardı. Bunlar çok zeki adamlardı. Yazılarında notlar Yuhanna'nın sadece Efes'te değil, İzmir'de de hizmet verdiğini göstermektedir. Bu da bizi Yuhanna'nın bunu özellikle Efes'teki imanlılara yazıldığı gibi oldukça sağlam bir sonuca, kesinlikle spekülasyon ama sonuca götürmektedir. İzmir'de, Bergama'da, Tiyatira'da, Sart'ta, Philadelphia'da, Laodikya'da bunlar Vahiy kitabında İsa Mesih'in talimatıyla Yuhanna tarafından sözü edilen ve yazılan 7 kilisedir. Sanırım bu bize İsa Mesih'in gerçekte kim olduğu ile ilgili olarak burada yazdığı kitle hakkında oldukça iyi bir bakış açısı vermektedir. Onlara İsa Mesih'in gerçekte kim olduğunu bilmeleri gerektiğini gösteriyor. Yeni Antlaşma'da Yuhanna'nın da kaydettiği ilginç bir öykü ya da olay daha var. Bu mektubu okuduğunuzda onun müjdesi ile ne kadar çok bağlantılı olduğunu görebilirsiniz. Bu olay aslında Filipus adında bir elçi ile ilgili. Biliyorsunuz, İsa'yı en başından beri görenlerden biriydi. İsa ile ilk tanışanlardan biriydi ama pek çok şüphesi vardı. Bu adamların bir süreç içinde olduklarını görebilirsiniz. Yuhanna 14:8'de şöyle der: Tanrım bize babayı göster, bize babayı göster. Biz de inanalım ve anlayalım. İsa'nın ne dediğine dikkat edin. İsa, Filipus dedi. Bunca zamandır sizinle birlikteyim. Beni daha tanımadın mı? Ben hepinizin arasındaydım ama siz beni tanımıyorsunuz. Ve o Filipus'u seçiyor. Beni görmüş olan babayı görmüştür. Benim babada, babanın da bende olduğuna inanmıyor musun? Gördüğünüz gibi Yuhanna'nın sadece müjdesi değil, bu küçük mektubu boyunca ele aldığı çok önemli kavramlardan biri de budur. İşte bu pasajdan çıkan ilke budur. Tanrı'yla ve birbirimizle doğru bir ilişkiye sahip olmak için Rab İsa Mesih hakkında doğru bir görüşe sahip olmalıyız. Eğer Rab İsa Mesih'in babayla bir olduğuna inanmazsak, Tanrı'yla ve Rab İsa Mesih'le paydaşlığa sahip olmamız mümkün değildir. İşte soru. İnsanlar İsa'nın takipçileri olduklarını iddia ettikleri halde onun sadece büyük bir öğretmen olduğuna inandıklarında bu onların Mesih'le olan kişisel ilişkilerini nasıl etkiliyor? Abraham Lincoln'un büyük bir hayranı olabiliriz. O belki büyük bir adamdı. Görüyorsunuz, öğreten insanlar var. Evet, İsa büyük bir adamdı. En büyük adamlardan biriydi ama onun Tanrı olduğuna inanmıyorlar. İsa'nın kim olduğundan dolayı Thomas'la birlikte şöyle söyleyebiliriz: Rabbim ve Tanrım. Ona tapıyoruz. Yuhanna'nın anlamamızı istediği mesaj budur.